Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Apple bir telefonda ekran kaydı nasıl alınır göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi ben de bir ekran kaydındayım. Peki bunu nasıl yapıyorum? Telefonumuzu sağ üstten aşağı kaydırıyoruz. Daha sonra burada ekran kaydı diye bir şey var. Bunu basılı tutuyoruz. Durun, durun, durun. Daha başlamadık. Çünkü birçok kişide bu ekran kaydı yok. Peki bunu nasıl açacağız? İlk önce ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra aşağı kaydırıp buradan denetim merkezi diye bir yer var. Denetim merkezine giriyoruz. Burada ekran kaydı var. Buradan ekran kaydını aşağıda görürsünüz. Örneğin metin puntosunu ekran kaydı diye sayalım. Ekran kaydı yazıyor diye düşünelim. Metin puntosuna bir kere tıkladım. Hop yukarı attı. Eksiye basarsam, sil dersem ekran kaydını bu üstte göremeyecektiniz. Buradan ekran kaydına tıklıyoruz. Şöyle yukarıya geliyor. Yukarıya geldikten sonra telefonumuzun üst kısmına gelmiş oluyor. Telefonumuzun üst kısmına geldiğine göre şurada bir tane böyle bir kayıt görürsünüz. Şu an kayıtta olduğum için kırmızı yanıyor. Normalde diğerleri gibi soluk. Ekran kaydını almak için ne yapacağız peki? Buradaki ekran kaydı logosuna basılı tutacağız. Basılı tuttuğumuzda mikrofonu açabilirsiniz. Bakın mikrofonu kapatayım. Şu an mikrofon kapalı. Yani ekran kaydında benim sesimi almaz. Sadece ekran kaydının içinde oynatılan sesleri alır. Herhangi bir video oynatırsınız, herhangi bir oyun oynarsınız. O oyunun sesini alır ama sizin sesinizi almaz. Ama mikrofonunu açarsanız, şu an açtım. Mikrofonu açtığınızda içindeki oyunu, videoyu alır. Ayrıyetten bir de sizin sesinizi alır. İkisinin sesini de alır. Bu size kalmış. Bunu hallettikten sonra kaydı başlat diyoruz. Kaydı başlat dediğimizde ekran kaydı başlamış oluyor. Daha sonra bunu kaydırın yukarı ya da herhangi bir yere tıklayın. Kaydımız devam ediyor bu şekilde. Yukarıda kırmızı butonu görürsünüz. Ekran kaydı alınmaya devam ediyor demek ki. Ekran kaydını durdurmak için sol üstteki kırmızı butona basıp kaydı durdur diyebilirsiniz. Ben durdurmayacağım. Şu an kayıttayım. Veya aşağı kaydırıp yeniden ekran kaydına basılı tutup kaydı durdur diyerek de kaydı durdurabilirsiniz. Aklınızda bir soru olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bu kadar basitti. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.